Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Kısa bir aranın ardından yeniden sizlerleyim. Bu videoda gündemimizde Fenerbahçe Beko Olympiakos ve Blois Paris Basket karşılaşmaları yer alacak. Artık bir hastalık, kaza, bela olmazsa her gün videolarımı düzenli bir şekilde sizlerle paylaşmayı umut ediyorum. Beklentilerim ise üç saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Daha geniş kitleye yayılmamız adına, daha çok insan tarafından izlenmemiz adına ve emeklerimin karşılığını alabilmem adına buna ihtiyaç duyuyorum. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Fenerbahçe Beko Olympiakos karşılaşmasını biraz daha uzun konuşuruz. Ardından Blois Paris Basket karşılaşması ile ilgili görüşümü de belirtirim. Bu iki maçı kombine ederiz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu iki maç ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. yirmi kırk beşte başlayacak olan Fenerbahçe Beko Olympiakos mücadelesiyle başlayalım. Euroleague'de Olympiakos adını Final Four'a yazdırmak istiyor rakip temsilcimiz Fenerbahçe Beko. Olympiakos normal sezonu zirvede tamamlamıştı. Fenerbahçe Beko ise son hafta beşinci sırayı kaybedip sekizinci sıradan playoff biletini almıştı. Temsilcimiz Pire'de deplasmanda bir maç çalarak seriyi İstanbul'a taşımayı başardı ve avantajı cebine koydu gibi göründü ama Kostas Sloukas'ı, eski dostu unuttuk. Aslında serinin üçüncü maçında seri bir bir devam ederken İstanbul'a taşınan karşılaşmada Fenerbahçe Beko iyi bir oyunla, Itoudis'in iyi stratejisiyle mücadeleyi önde taşıyordu. Ama Kostas Sloukas'ın sola driplinglerini o kadar boş bıraktık ki Yunan guard, eski Fenerbahçe Bekolu Yunan guard ısındı, ısındı, ısındı. Son pozisyonda da beklenmedik bir el üstü üçlükle, gerçekten çok zor pozisyonda kaydettiği üçlükle Olympiakos'a galibiyeti getirmişti. Bu karşılaşmada Marko Guduric bitime yaklaşık dört saniye kala Fenerbahçe Beko'yu yetmiş bir altmış dokuz öne geçirdi ama son pozisyonda işte Sloukas'ı durduramadık. Aslında orada Dechampierre'in de önce adam değişme savunmasında Sloukas'ı driblinge zorlaması vardı. Ardından değişmeyi de başarılı yaptık ama el üstü şutu Sloukas atmayı maalesef ve başardı. Bu mücadelede Fenerbahçe Beko adına Tyler Dorsey fark yarattı. Dorsey oyundayken Fenerbahçe Olympiakos'a karşı on altı sayılık üstünlük kurdu. Dorsey kenardayken Fenerbahçe Olympiakos'a karşı on yedi sayı gerideydi. Maçın kilidi Sonradan transfer edilen bir süperstar Tyler Dorsey olmuştu. Sezon genelinde aslında baktığımızda son dönemde katıldığı Fenerbahçe Beko'da uyum sorununu aşamamış gibi görünüyordu Tyler Dorsey. Ama son maçta seyirciyi de arkasına alınca eski takımı Olympiakos'a karşı yirmi bir sayı, bir rebound, üç asist üretti. beşte üç üçlük atması kritikti. Serbest atış çizgisinden hata yapmadı ve sadece bir top kaybıyla mücadele etti Tyler Dorsey. Marko Guduric oyundayken evet maçın son şutunu soktu Fenerbahçe Beko adına, takımını yetmiş bir altmış dokuz öne taşıdı ama özellikle soğuk kaldığı bölümler var ki ya peş peşe atışlar kaçırdığı zamanlar, oyunun kontrolünü kaybettiği zamanlar Marko Guduric sezon genelinde de bunu çok fazla yaptı. Bir şekilde işi kişiselleştirip bireysel anlamda bu sorunu çözmeye çalışıyor. Bir kez başarılı oluyorsa on kez başarısız oluyor. Bir maç kazandırıyorsa on maç kaybettiriyor Marko Guduric. Bu takımın lideri hala sezon biterken belli değil. Aslında sezon başında Jonathan Motley ile oyunu force etmeye çalışan bir Fenerbahçe Beko vardı. Boyalı alandan Motley de başarılı oluyordu aslında. Euro Cup'ta, N B A'de tecrübeleri var ama Euroleague'de ilk sezonu Jonathan Motley'nin ve Euroleague'in en iyi çaylağı diyebiliriz aslında, ilerleyen yaşına rağmen çaylak sayılır Jonathan Motley. Olympiakos serisinde Fall eşleşmesinde Motley'i çok aktif görmüyoruz. Tonye Jekiri özellikle işin savunma kısmında tecrübesiyle de, o Euroleague oynama tecrübesiyle de Avrupa basketboluna hakimiyeti ve Fall'ı da yakından tanıması itibariyle orada biraz daha fark yaratıyor ve çok istekli görünüyor gerçekten Tonye Jekiri. Ama Fenerbahçe Beko tabii dış atışlarda Vezenkov'u zaman zaman durduramıyoruz. Sasha Vezenkov Euroleague'de normal sezonun M V P'si olacak gibi görünüyor zaten. Yani Vezenkov muhtemelen sezon sonunda N B A yapacak, Sacramento Kings'e gidecek gibi görünüyor. Bu sezon fark yaratan oyuncusu Olympiakos'un son maçta Sloukas farkı yarattı. Sezon genelinde Sasha Vezenkov farkı yarattı Olympiakos adına. Nigel Hayes-Davis çok isteksiz oynuyordu son mücadelede. Ya bunu tolere edebiliriz diye düşünüyorum. Sezon genelinde Nigel Hayes-Davis ve Dyshawn Pierre'e fazla yük bindi. Ki zaten bu seride de yüksek dakikalarla oynuyorlar. Şöyle bir baktığımızda Dyshawn Pierre otuz yedi dakika, Nigel Hayes-Davis otuz beş dakika sahada kaldı. Bu oyunculardan gelecek dış atış katkısı fazlasıyla önemli. İkisi toplamda beşte bir atınca mağlubiyet gelmiş oldu. Hele hele iç sahadaysanız bu oyunculardan yüksek skor katkısına ihtiyaç duyuyorsunuz. Nick Calathes de evet iyi bir maç çıkardı özellikle üçüncü periyotta ama seri geneline baktığımızda, hatta sezon geneline baktığımızda Fenerbahçe Beko adına çok da sorumluluk alacağı noktalarda dış atışının düşük olması itibariyle sorumluluktan kaçmış bir Nick Calathes vardı. Sorumluluk aldığında da başarısız olmuş bir Nick Calathes vardı. Olympiakos'ta Kostas Sloukas ve Sasha Vezenkov'dan bahsettik. Bunun yanına zaman zaman ekstra parçalar geliyor. Serinin ilk maçında gördüğümüz Isaiah Canaan örneğinde olduğu gibi ama her zaman bu üçüncü oyuncu değişiyor. Bunu belirtmemizde fayda var. Bakın serinin ilk maçını kazandıran Isaiah Canaan serinin üçüncü maçında sıfır sayı sıfır asistle oynadı. ikide sıfır üçlük attı. Fazlasını denemedi dahi.
Mustafa Fall'ı kitlemek önemli. Tonye Jekiri ile bunu başardık. Şimdi Kostas Sloukas'ı durdurmanın bir yolunu bulmak ve evimizde kazanmamız lazım. Seriyi Fenerbahçe'nin Yunanistan'a son maça taşıyacağını düşünüyorum. İyi mücadele ediyoruz ama seriyi kazanacak güçte miyiz? Burada biraz soru işareti var. Yine de İstanbul'da seyircisi önünde Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını ben düşünüyorum. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Artı handikaplar da açılacaktır muhtemelen. Artı üç buçuk, artı dört buçuk gibi handikaplardan da maç sonucu bir denenebilir. Blois Paris Basket karşılaşmasıyla şimdi kombinemizi oluşturacağız. Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Blois bu sezon Fransa Ligi'nde şu ana dek çıktığı otuz bir maçta on iki galibiyet on dokuz mağlubiyet aldı. on beşinci sıradalar, küme düşme korkusunu son haftalara girilirken yaşıyorlar. Orada Limoges'un biraz daha kendini kurtardığını söyleyebiliriz. Nancy, Pau-Orthez ve Blois arasında bir düşmeme yarışı mevcut ve Blois tecrübesizliği itibariyle bu yarışta son haftalarda tökezleme potansiyeli olan ekip. Paris Basket ise otuz bir maçta on beş galibiyet aldı. Playoff hedeflerine adım adım ilerliyorlar. dokuzuncu sıradalar ama Gravelline'den bir maç eksik olduklarını da söyleyelim bu noktada. Paris Basket tabi Euro Cup'ta da bize çok keyifli maçlar izletti. Güzel bir kadroları var. Dar rotasyonla oynuyorlar. Çok yüksek tempoda oynuyorlar. Avrupa'nın en yüksek tempolu takımlarından birisinden bahsediyoruz Paris Basket'ten söz ederken. Blois iç sahada bu sezon şu ana dek çıktığı on beş maçta sadece altı kez kazandı ve özellikle savunma zaafları fazlasıyla dikkat çekiyor. Rakip de Paris Basketken ben bu karşılaşmada üste yönelmeden duramayacağım. Baremler uçmuş artık. yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşler görünüyor. Paris Basket maçlarında normalize hale geldi bu baremler. Ama yine de üst görüşüm mevcut. yüz yetmiş dört buçuk üst diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.